Merhaba Türkçe öğretmenleri. Bu videomuzda beklenen Türkçe öğretmenliği alan bilgisi test kitabını sizlere tanıtacağım. Kendi kitabım, ben Murat Koç, Şahlanış Türkçe ve ABT'nin yazarıyım. Bu kitabımızda neler var? Öncelikle şöyle kapak tasarımını göstermek istiyorum sizlere arkadaşlar. Tamamı çözümlü 450 soru ve 450 püf noktasından meydana gelen bir soru bankasıdır. Şu an Deka yayın sitesinde ve Maksimum kitapta satılıyor. Birkaç güne tüm internet şubesinde, internet sitelerinde karşımıza çıkacak inşallah. Kitabımız dediğim gibi 4 temel beceri ve alan eğitiminden oluşuyor sadece. Ama bu iki dersin olduğu bir soru bankası piyasada yoktu. Bu eksiklik vardı. Biliyordum ben bunun eksikliğini ki bizim de ÖSYM'nin son zamanlarda ne kadar önem verdiği 35 soruluk olan kısımda ne kadar eleyici bir kısım olduğunu düşünerek ben sadece bu iki dersten oluşan bir soru bankası yazmak istedim. Bu kitabımızda 450 soru var. 450 çözüm, 450 püf noktasından meydana geliyor. Öncelikle konu başlıklarına baktığımız zaman, testlerin başlıklarına baktığımız zaman arkadaşlar, dinleme, izleme, öğrenme alanı, konuşma öğrenme alanı, okuma, yazma bu birinci bölüm diye karşımıza çıkıyor. İkinci bölümde ise hocamın 450 püf nokta bilgisi olarak karşımıza çıkacak. Burada 450 püf noktası dediğime bakmayın. Yaklaşık 140 sayfalık bir mini konu anlatımı. Hatta piyasadaki birçok konu anlatımlı kitaptan daha ayrıntılı püf nokta bilgisi yer alıyor. Bir de alan eğitiminden yaklaşık tam tamına 150 alan eğitimi sorusu karşımıza geliyor. Çok sevdiğim Baki'nin bir sözü var arkadaşlar. Bu sözü de yazarak ölümsüzleştirmek istedim. Bir de tabii ki kitabımızın temel noktası, yazılış gayesi şehit öğretmenlerimize ithafendi. Onlara da saygı ve rahmetle onları anıyoruz arkadaşlar. Kitabımızın soru kısmını şöyle bir göz attığım zaman ÖSYM tipindeki soruların sıkça yer aldığı, ÖSYM'nin sevdiği soru tarzlarının artık kitaplarda kolay kolay yer almadığının bilincindeydim. Ve ben de ÖSYM'nin tek tek soru havuzunu analiz ederek hazırladım. Cevapları da böyle bir iki cümleyle değil, tamamen arkadaşlar hemen hemen tüm sorularda her seçeneği tek tek açıklayarak, gerektiği yerlerde makale vererek soru bankamı oluşturdum.
Şöyle hızlıca gidelim, fazla da sizi yormayalım arkadaşlar. Her bölümde 100 soru var. Şöyle 4 temel beceride, özür dilerim, 4 temel beceride yaklaşık olarak 300 soru. Alan eğitiminde de 150 soru karşımıza geliyor. ÖSYM'nin dediğim gibi sevdiği soru tarzları, ÖSYM'nin sıkça sorduğu soru tarzlarına yakın soru tarzlarını meydana getirdim. Çözümleri gördüğümüz gibi ayrıntılı ve ben bazı kısımları, püf nokta bilgilerini ben sizler için altını işaretledim. Bu şekilde altını işaretlediğim kısımlarla dikkat çekmeye çalıştım. Kazanımları arkadaşlar hangi sınıf düzeyinde nerede yer alıyor şeklinde onları tek tek yer verdim. Yine tablo halinde arkadaşlar cevap anahtarlarını karşılaştırmalı bir şekilde ele aldım. Şu şekilde devam ediyor dil öğretimi. Dil dinleme, izleme, öğrenme alanı dil öğretimi dedim. Biraz önce dil öğretim dersini bitirdim. Oradan kaldı. Tamamen arkadaşlar soru bankasındaki sorular tamamen 2019 Türkçe Dersi öğretim programına aittir. Biliyorum piyasada birçok kaynak kitaplar, soru bankaları hala eski 2006 Türkçe Dersi öğretim programlarının sorularından meydana geliyor. Onlardan karşımıza çıkıyor. Hocamın notuyla yine sizlere dikkat çektim. Hocamın notu farkıyla da farkı gör derken de iki yöntemin farklılıklarını dile getirdim sıkça. Tek tek arkadaşlar soruların cevapları. Geçen sene gelen sözlü anlatım türlerinden iki soru gelmişti. Bu sene de soru gelecek. Özellikle şu sempozyum arkadaşlar, sempozyuma dikkat edelim. Konu kitabımız bu şekilde arkadaşlar. Sorular 4 temel becerinin soruları bu şekilde karşımıza geliyor. Dediğim gibi ayrıntılı çözümler, ÖSYM'nin sorduğu soru tarzlarının birebir aynısı olmasa da sizler inanıyorum ki sınavdan önce ne yapacaksınız? Soruları çözmüş olacaksınız. Burada dediğim gibi kazanımı verip geçiştirmek istemedim arkadaşlar. Kazanımı her bir seçeneği, her bir kazanımın hangi sınıf düzeyinde nerede yer aldığını da bu şekilde tablolar halinde sizlere sundum. İstifade etmenizi istiyorum. Dolu dolu bir kitap. ÖSYM'nin tipik sorusu arkadaşlar. Her sene sorduğu soru tarzı, her sene sorduğu kazanım sorusu arkadaşlar. Bu şekilde karşımıza yine gelecek. Şöyle birazcık püf noktalar kısmına gitmek istiyorum.
Şöyle geçerken de ayrıntılı çözümleri de görüyoruz. Hocamın notu 450 püf noktası. Arkadaşlar püf noktaları tam tamına 450 tane püf noktası. 221'de başlıyor püf noktaları. Yaklaşık 140 sayfa olarak karşımıza geliyor. Yine bu püf noktalarını ben dil beceri sıralamasına göre vermeye çalıştım. Dinlemeden başladım. Arkadaşlar önemli noktaları maddeler halinde yer verdim kitapta. Tüm yöntem teknikler var. Kazanımların tamamı var arkadaşlar. Metinsellik ölçütleri var. Dinleme, izleme öncesi sonrası gibi seçenekler yine yer alıyor. Bütün yazma modelleri yine kitapta karşımıza geliyor. ÖSYM'nin her sene arkadaşlar sorduğu soru tarzlarının püf noktalarını vermeye çalıştım kitapta. Yazma modelleri yine karşımıza çıkıyor kitabın konu anlatımlı kısmı diyorum ben buraya. 450 püf noktasından ziyade konu anlatımlı kısmı demek istiyorum. Çünkü dediğim gibi ben bunları seneye ayrı bir şekilde bunları piyasaya süreceğim. Çünkü kitabın kalınlığından şikayet ediliyordu. Kitap kalın ve kalın olduğundan dolayı da fiyatının biraz fazla olduğu düşüncesi hakim. Evet, fiyatı biraz bir tık belki piyasada kitaplara göre nazaran fazla ama sayfa sayısının ve maliyetleri düşünürsek bence bu kitaba 50 lira hani çok bir şey değil. Anlıyorum sizleri ama inanın elimden geldiğince ne yapmaya çalıştım? Düşük fiyata piyasaya yayın eviyle sunmaya çalıştık. Şimdi diyeceksiniz ki piyasada bu kadar kalınlıkta kitaplar var. Onlar arkadaşlar renksiz basım ve dizginin maliyeti olsun şey olsun kendileri basıyorlar. Ben yayın evi aracılığıyla daha kaliteli, daha profesyonel sunmaya çalıştım bu kitabımı. Tekrar bir konu anlatımı kitabı almanıza gerek kalmadan bu soru bankamızda püf noktalarla önemli kısımları rahatlıkla ne yapıyoruz? Hallediyoruz. Kök değerler bu sene beklediğim soru tarzlarından bir tanesi arkadaşlar. Beklediğim yerlerden bir tanesidir kök değerler. Kök değerleri verip geçmedim. Kök değerlerin arkadaşlar anahtar kelimelerini de ne yaptım? Kitapta yer verdim. Devam ediyor arkadaşlar. Püf noktaları bu şekilde.
221'de başlatmıştık. Yine püf noktalar devam ediyor. Bu şekilde renklerde kullanmaya çalıştım. Sizler soruları çözmeden önce püf noktaları okursanız arkadaşlar sorularda çözerken daha verim aldığınızı göreceksiniz. 379'da bitiyor. 221'de başlayıp 379'da bitiyor. Yine kaç sayfa yapıyor? 150 sayfadan fazla yapıyor. Ve alan eğitimi. İşte herkesin zorlandığı, sıkıntı çektiği kısım alan eğitimi. Yine dediğim gibi ÖSYM tipi sorularla bol etkinlik temelli, bol yorumlama, yeni nesil tarzdaki sorularla ÖSYM'nin sevdiği, ÖSYM'nin sıkça sorduğu soru tarzlarına yer vermeye çalıştım. Önemli makaleler, aldığım kaynakları sizlere belirttim. Çözümleri yine ayrıntılı bir şekilde hocamın notu karşılaştırma tablosuyla karşınıza sundum. Bu sayede bu tablolarla öğrenmenizi kalıcı hale getirmeye çalıştım alan eğitiminde de. 150 sorudan oluşuyor arkadaşlar alan eğitimi. Dediğim gibi bol etkinlikli ÖSYM'nin istediği tarzda soruları meydana getirdim. Her seçeneği tek tek açıklamaya çalıştım. Kitabın uzun kalın olmasının sebebi de dediğim gibi cevabı bir iki cümleyle vermek istemediğim içindi. Her seçenek tek tek açıklandı, ayrıntılı gözden geçirildi. Kitabımız bu şekilde karşımıza çıkıyor. Umarım alanlar istifade eder, faydalanır sınavda faydalı bir şekilde. Hedefim benim bu kitap sayesinde 35 sorunun 35'ini size hatırlatmak arkadaşlar. Amacım soru tutturmak değil, tam tersine çözümlerle 35 sorunun 35'ini size yaptırmak benim en büyük hedefim bu kitapta. Bu kitap benim 6 aylık bir zamanımı aldım. 6 aylık bir süreç sonucunda, bir emeğin sonucunda karşınıza çıktı bu kitap. Umarım faydasını görürsünüz. Atamanıza bir nebze de olsa katkı sağlar bu Şahlanış Türkçe ÖABT 4 Temel Beceri ve Alan Eğitimi Soru Bankamız. Yine gördüğümüz gibi her kazanımın tek tek açıklaması çözümlerde karşımıza çıkıyor. Kitabımız bu şekilde. Kitapla ilgili düşüncelerinizi arkadaşlar yoruma yazmanızı bekliyorum, istiyorum. Instagram hesabımdan yine kitapla ilgili düşüncelerinizi bekliyorum. İçerikle ilgili, çünkü alan arkadaşlar kitapla ilgili düşüncelerini yazarlarsa alacak olan arkadaşlara benden daha çok fayda sağlayacaktır.
Denemeyi soruyorsunuz. Deneme inşallah çıkacak. Bu sene de çıkacak deneme. Beşli bir deneme düşünüyorum. Ardından yetiştirebilirsem branş denemesi, yine 4 temel beceri ve alan eğitimi ile ilgili bir deneme düşünüyorum. Allah güç kuvvet verdikçe ben yazmaya, sizler de atanmaya devam edeceksiniz. Görüşmek üzere arkadaşlar.